Bugün hesabımı tanıyorum videosu çekeceğim. İlk adı neydi? Avatarlarla başlayalım. Yüzlerden bunlar var. Arkadaşlar bu yüzleri bazıları bedava, bazılarını ben kendim aldım. Benim burada en sevmediğim yüz de bu. Arkadaşlar ben bunlardan hiç almadım çünkü çok çirkin. Burada bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Ya bunların ikisi dün almıştım. Arkadaşlar bir elmas. Ondan sonra burada kalmıştım. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Arkadaşlar bu en sevmediğim. Busunu almıştım. Bu var, bu var, bu, bu, bu var, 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 bu var. Arkadaşlar benim bu kadar şeyim olduğunu ben bile bilmiyordum aslında. Bir de bunlar var. Çok saçma bir şey çıktı ortaya. Zırhlardan bu, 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 bu. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada tek gerçek parayla olan bu. Bir de bu, bu. Ve arkadaşlar bunu hepiniz alabilirsiniz. PKXD Runner oyunundan. Burada bu, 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 bu var. Bunların ikisi Urbacı ve Kara Kedi kutusundan çıkmıştı arkadaşlar. Burada bu, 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 bu. Arkadaşlar benim burada en istediğim duruş bu duruş arkadaşlar. Saçlardan bu, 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 bu. Arkadaşlar kaç saçım var benim? Yorumlara yazın. Bu, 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 bu. Arkadaşlar ondan sonra şunun arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradaki mavi saçının paketini daha yeni bugün aldım.
Burada bu var, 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 bu var. Arkadaşlar bu ceket ve bu mont hepinize hemen gelebilir çünkü bunların ikisi bedava. Ondan sonra bu var, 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 bu var. Arkadaşlar kıyafetlerinden de çok varmış. Ondan sonrakiler bu, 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 bu. Arkadaşlar ben böyle aşağı iniyorum, siz bakarsınız. Böyle çok yavaş oluyor. Arkadaşlar neyse ben buraya geçeyim. Zaten daha yeni bitti. Buradan arkadaşlar bu, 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 bu var, bu var. Ondan sonra bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Arkadaşlar bunun ve bunun arasındaki fark ne? Resimde bu daha büyük, bu daha küçük. Ondan sonra bu var, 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 bu var. Bu var, bu var, bu var. Arkadaşlar benim hesabım bu kadar çok olduğundan ben bile şaşırdım aslında. Bu var, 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 bu var. Arkadaşlar bu kadar kıyafetin olduğunu ben bile bilmiyordum. 90 tane falan vardır yani. Ondan sonra bu var, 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 bu var. Bu var, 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 bu var. Arkadaşlar bir de az önce Roxy oyundaydı. Hala oyundaysa yorumlara yazın. Az önce oyundayken gördüm ama yanına ıslanamadım. Ondan sonra bu, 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 bu. Arkadaşlar birazdan videoya zamanım yetmeyecek sanırım. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Siz böyle bakın. Bitmiş. Bir dakika. Bu ne ya, delireceğim. Neyse şunu kapatayım. Heh, şapkalarda yok, çok varmış. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Arkadaşlar bu parayla alınıyor bu arada. Bu var, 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 bu var.
Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Bu, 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 bu var, bu var, bu var, bu var. Ya arkadaşlar ben dayanamayacağım. Bitti, sonunda bitti. Arkadaşlar şimdi kulaklıklara geldim. Orada bir gaza geldim ya. Arkadaşlar sanırım videoya zaman yetmeyecek ama olsun, yine de çekeceğim. Bu var, bu var, bu var. Arkadaşlar bu nasıl bir küpe? Acaba bakacağım da. Böyleymiş. Tahta sandım. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Bu, bu. Bu kadar. Eldivenleri yapmayacağım. Çünkü burada ya delireceğim yani. Arkadaşlar geldim. Az önce videoyu durdurdum ama ben de sandım videoyu açtım, hala devam ediyorum. Neyse başlayalım. Ondan sonra bu, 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 bu. Ondan sonra bu var, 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 bu var. Ya ben aşağı iniyorum. Birazdan bitecek zaten. Siz bakın. Diyeceğim gibi oldu. Birazdan bitecek dedim. Gerçekten de bitti. Gözlükler az var, tamam. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Arkadaşlar bu arada ben bu gözlüğün setini alırken neyse kaç elmas olduğunu söylemeyeyim. Bu var, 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 bu var. Başka da bir şey yok. Arkadaşlar neyse maskelere geçelim. Burada emzikler var. Bu emziklerin zamanı geçtiği için yok, hala alabiliyorsunuz. Şu mor emziğin ve mavi emziği alamıyorsunuz. Kulaklıklardan bu, bu, bu. Ay kulaklık diyorum. Maskelerden bu, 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 bu var. Bunu çıkartalım. Arkadaşlar ortaya çok saçma bir tane avatar çıktı. Ben de beğendim.
Arkadaşlar burada bu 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 bu. Ondan sonra bu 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 bu. Arkadaşlar hızlı geçiyorum çünkü video yetişsin. Bu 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 bu. Az kaldı. Bu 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 bu. Ondan sonra bu bu bu. Bu kadar. Başka da yok. Neyse şuradan çıkacağım. İptal. Neyse ben bu kıyafetle kaldım. Üstümü de değiştiremiyorum. Gider misin ya? Canlı yayın yapıyorum. Git. Canlı yayın yapıyorum, git. Tamam, yayından ayrıldı. Arkadaşlar önüme bu çıktı. Üstümü de değiştiremiyorum. Baştan yapacağım. Arkadaşlar şimdi şeye git. Buraya bakacağım. Burada balçıklı kedi var, gergedan var, gergedan var ve ay beyaz köpek balığı var. Sonra bir daha sultan papağanı, sultan papağanı, serçe, serçe, kahverengi kedi, kahverengi kedi, tavşan. Arkadaşlar biri bana bunu vermişti ama hangi yıl olduğunu bilmiyorum. Yorumlara bunu da yazın arkadaşlar. Arkadaşlar buradan gri sultan papağanı, sonra yine gri sultan papağanı. Gri sultan mı? Neyse. Arkadaşlar burada huysuz kedi, huysuz kedi, korku köpeği, kardan adam, domuz, domuz, inek, at, buk canavarı, hayalet, renkli kedi, iki ayaklı kapibara, kapibara, kış köpeği, baykuş, şahin, şahin, keçi, keçi, çamurcun. Arkadaşlar her şeyde iki tane mi var? Eşek, iki ayaklı süslü fare, ponçik. Adını Ponçik koymuştum. Manda, timsah, ornitorenk, rengeyi, tukan, pembe makav, kara panter, mantikor, siyah tek boynuzlu at, ateş ejderhası, kasvetli mantikor, kasvetli mantikor, kasvetli mantikor, kedimsi mantikor, Neşeli ayıcık mıydı neydi bunun adı, unuttum. Adına Pams koymuşum. Doğa ayıcığı var. Buradan da çıkıyoruz. Evler. Kaç evim var? Saymadım çünkü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 evim var. Tamam. Seviyemde ne kadar? Bu kadar. Arkadaşlar geçmeden önce size birini göstermem lazım. Ya fotoğraflardan değişik biri. Aslında ama neyse göstermeyeceğim. Baklandı. Neyse. Arkadaşlar videonun sonu böyleydi. Hepinize görüşürüz. Videoyu bitirmeden önce videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.